Ee, dere dere ulu dere. Eğri oturalım doğru konuşalım. Şimdi biri peygamber sabırlı. Ne etsen affeder. Melek gibi. Ama öbürü taş gibi böyle. Böyle taş taş. Çarptı mı kafanı yarar cazı. Lakin yürekte yara. Ben de senin gibi arada kaldım. Ah! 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 Aa, oldu mu şimdi? Ya ayağım ben göstersene işaretini. Bağıttırdın kendine. Affedersin. Cana kastedeni demek istiyorsan iki kere daha düşün derim. Ama bak demeyesen yaşından başından utan. Ah hocası vaktiyle alıp başını gitmeseydi. Aha ben de böyle alıp balık gibi bir o yana bir bu yana çalkalanıp durmazdım. Ne dedi? Ha acele etme dedi. Tamam etmem. Kimsenin peşinden gitmem. Kendi kendime gelin güvey olmam. Herkesin kendi paşa gönlü bilir. Benimkisi orgeneral.